Ben de bir ayet okuyarak devam edeceğim inşallah. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Her nefis ölümü tadıcıdır. Kıyamet günü elbette ecirleriniz eksiksizce ödenecektir. Kim ateşten uzaklaştırılır ve cennete sokulursa artık o gerçekten kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Her nefis ölümü tadıcıdır diye bildiriyor Allah. Bu herkes için geçerli. Herkes ölecek ve Allah kaderde herkes için bir ölüm vakti takdir etmiş. Bu çok küçük bir yaşta da olabilir. Genç bir insan için de, yaşlı bir insan için de. Fakat herkes ölümü tadacaktır. Şimdi cahiliye ahlakını yaşayan, Allah'a tam samimi olarak iman etmeyen insanlarda şöyle bir inanç olur. Birisinin ölümü için, örneğin trafik kazasında ölmüş birisi için o gün yola çıkmasaydı ölmeyecekti diye hayıflanırlar. Mesela askerde şehit olmuş olduğu için eğer oraya askere gitmeseydi ölecek diye hayıflanırlar. Hep bir sebep bulmaya çalışırlar, hep bir neden bulmaya çalışırlar ölüm için. Halbuki Allah ayetinde şöyle bildiriyor: kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Her nerede olursanız ölüm sizi bulur. Yüksekçe yerlerde tahkim edilmiş şatolarda olsanız bile. Şimdi Allah'ın burada kesin sözü var. Eğer bir kişi için kaderinde bir ölüm vakti tayin edilmişse o kişi kaderinde o an geldiğinde ölecektir. O yola ister çıksın ister çıkmasın. O askere gittiği bölgeye ister gitsin ister gitmesin. Bir yerde deprem olur, o sırada o evde bulunsun ya da bulunmasın. Eğer Allah onun o sırada ölmesini istediyse o muhakkak o yaşta, o anda ve o saniyede Allah onun canını bir sebeple mutlaka alacaktır. O yüzden bu şekilde yapılan konuşmalar kadere olan Allah'a korusun bir isyandır. Allah'a karşı bir isyandır. Allah'ın yarattığı kadere karşı bir isyandır. Allah kaderde o kişi için en hayırlısını ve en güzelini mutlaka takdir etmiştir. O yüzden her durumda olduğu gibi bu durumda da inşallah Allah'a kesin bir teslimiyetle teslim olmak ve çok tevekkülü olmak en güzeldir inşallah.